Şimdi bu elimde gördüğünüz tuhaf şey, buna stres çarkı deniyormuş.
Ne olmuş? Zebure kakasa nüveste. Azdana mananga. Kinamı kazanda diganna. Limonastan İrana.
Sabri Bey,
Karga Nabana. Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso. Enteramano.
Baba oluyorum.
La La Land.
I want.
Warren, what did you do?
Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika.
Başlayayım mı?
Başla.
Lay Malifalitiko.
Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok acıktım.
Ray Şalimalitiko.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz?
Muş. Doğum tarihi.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
İyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu bozdu gitti yani. Lost'un bıraktım ben de bu Lost'u. Daha nasıl bozulur ya dedim. Bu kadar daha fazla bozulmaz herhalde dedim ben.
Sama mama.
Burası Survivor beyler, burası Survivor.
Loy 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 loy.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci. Yas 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 yas.
Kerem Tunçeri basket! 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 Kerem Tunçeri! Kazandı! Tunçeri! Amrabat! Amrabat'tan bir çalım. Drogba! Harika bir gol! Ters bir kafa kaleye doğru vurdu. Gol oldu. Hakeme baktım. Hakeme baktım. Hakeme.
Bir çalım. Quaresma. Trivela orta kafa gol!
Usta foto muhabiri Ara Güler 90 yaşında hayata veda etti.
Ünlü Amerikalı aktör Philip Seymour Hoffman New York'taki evinde ölü bulundu.
Hollywood'un romantik şövalyesi öldü. Robin Williams filmlerinde hayallerinden asla vazgeçmemeyi öğütledi. Hep umut dağıttı, sonra umutsuz kaldı, intihar etti.
Efsane boksör Muhammed Ali 74 yaşında hayatını kaybetti.
62 yaşında hayata veda eden Harun Kolçak son yolculuğuna dualar ve gözyaşları içinde uğurlandı.
Oğlumu anacığının koynuna verdim. Bunu da onun koynuna vereceğim.
Sanatçı İbrahim Erkal hayatını kaybetti.
Halıcıl kuşu kirlerinden temizlenerek yeniden doğar.